Καλημέρα σας. Τι κάνετε? Αυτός, αυτοί. Cümlelerde başlarında boşluklar var. Bu boşluklara αυτός eril için o, αυτοί eril için çoğulda onlar. Cümlenin anlamına göre yani fiilden anlayacağız αυτός ya da αυτοί geleceğini. Hemen başlayalım. Boşluk πότε θα έρθει. Ne gelebilir? Fiilimiz neyle çekimlenmiş bakın. Θα έρθει. Θα έρθει. O halde evet αυτός. Αυτός πότε θα έρθει? O ne zaman gelecek? Devamı boşluk έρχεται στις 9. Hangisi gelebilir? Έρχεται diyor bakın. Evet yine αυτός. Üçüncü tekildeki. Αυτός έρχεται o geliyor. Ne zaman? Στις 9. Saat 9'da yani o 9'da geliyor. Boşluk ακούνε μουσική τώρα. Ακούνε dediğine göre hangisi gelebilir? Evet αυτοί. Buradaki çoğul olan. Onlar dinliyor. Musiki ne dinliyorlar? Yani müzik dinliyorlar. Ne zaman? Şimdi τώρα. Onlar şimdi müzik dinliyorlar. Boşluk χορεύουν πολύ ωραία. Χορεύουν fiilimiz. Evet. Yine αυτοί çoğul tarafı. Onlar dans ediyorlar. Πολύ ωραία. Çok güzel. Onlar çok güzel dans ediyorlar. Yine boşluk. Δεν μαγειρεύει τώρα. Μαγειρεύει. Kaçıncı şahısta çekimli dikkat edelim. Evet, üçüncü tekil şahısta o halde αυτός. Αυτός δεν μαγειρεύει τώρα. O şimdi yemek yapmıyor. Şimdi yemek pişirmiyor. Boşluk. Δεν τρώνε ομελέτα. Τρώνε fiili. Dikkat edelim. Evet. Yine αυτοί. Onlar δεν τρώνε yemiyorlar, yemezler. Ne yemiyorlar? Omeleta. Onlar omlet yemiyorlar. Yani onlar omlet yemezler. Boşluk. Προσέχει την υγεία του πάντα. Ne gelebilir? Προσέχει. Evet, αυτός. Üçüncü tekil şahıs. Αυτός προσέχει την υγεία του πάντα. O her zaman sağlığına dikkat eder. Boşluk. Yine buraya bir şey gelecek. Γνωρίζει πέντε ξένες γλώσσες. Hangisi gelebilir? Γνωρίζει. Evet, αυτός o biliyor. Buraya tabii ki de ξέρει de gelebilir. Ama çoğunlukla γνωρίζω fiili daha çok tercih edilir. Ama ξέρω da yanlış değildir. Ne biliyor? Πέντε ξένες γλώσσες. 5 yabancı dil biliyor. Burada ξένες ve γλώσσες çoğul halde. Neden? Çünkü πέντε çoğul olduğu için. Boşluk μιλάει πολύ καλά ελληνικά.
Μιλάει, o halde αυτός. Evet, αυτός o. Μιλάει konuşuyor. Nasıl, ne konuşuyor? Πολύ καλά ελληνικά. Çok iyi Yunanca konuşuyor. Yani çok iyi Yunanca biliyor anlamında. Boşluk θέλουν να φάνε έξω. Θέλουν φάνε var. Hangisi olabilir? Evet, αυτοί. Onlar. Yine çoğul halde αυτοί θέλουν. İstiyorlar. Ne istiyorlar? Να φάνε έξω. Dışarıda yemek yemek. Yani dışarıda yemek istiyorlar. Θέλουν'dan sonra na var. Dikkat edelim. Boşluk. Θέλει να αλλάξει τη δουλειά του. Burada θέλει olarak çekimlendi. Burada da αλλάξει olarak çekimlendi. Hangisi gelir? Evet, αυτός o. Üçüncü tekil. Θέλει istiyor. Ne istiyor ya da neyi istiyor? Να αλλάξει τη δουλειά του. İşini değiştirmek ya da işini değiştirmeyi istiyor. Ve son olarak boşluk. Έχει μια μεγάλη βιβλιοθήκη στο σπίτι του. Boşluğa ne gelir? Fiilimiz έχει ile çekimli. Αυτός, αυτοί. Yorumlarda yazabilir misiniz? Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας!